Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün kendi köyüme gidiyorum. Sizler için köyümün tesbih çiçeklerini çekeceğim. Görmenizi istedim. Öyle bir yeşillik, doğayı da görün istedim. Bizim köyümüz çok yeşillikli. Dağ köyü. Önceden hiçbir yabancıyı sokmazlardı ama artık herkes emlakçılara verdiği için tarlasını, tokatını herkes girdi köyümüze. Eskiden kendi köyümüzde başka yabana kız bile verilmezdi. Buraları emlakçılar istila etti. Neden etti bilmiyoruz. Hızlı tren geçecek ondan mı artık? Şöyle ekin tarlasını çekeyim. Ne kadar güzel değil mi abla? Sımsıkı baksana. Şöyle. Telefonumuzda yer olaydı şelaleyi de çekerdik.
Yok mu?
Seninkinden bir şey yaparız, 10 dakikalık almaz mı?
Tamam, bakarız.
Babaannesi. Sırf yeşillik be ablam. Huzur veriyor insana. Şurası da bizim tarlaydı. Orayı da amcam aldı. Ceviz tarlası yaptı. Bizim buralara Kurt Baba diyorlar. Şu tepede bir tane yatır var diye orada her sene mevlüt okutulurdu. <coughs> Pandemiden dolayı okutulmadı değil mi Esra? Arabanın içine ediyorum. Susup kaldığımız yerde mi? Bakma şu tarafa. Kaça vermiş Osman İcar'a?
Bilmiyorum ki. Bu sene pahalı olur dedi. Niye kesmişler buradaki şeyleri?
Kim bilir abla?
Genişletecekler herhalde.
Olabilir.
İnsan burada yetmiş.
Hızlan hızlan hızlan.
Yolda kötü çok delik.
Ha.
Buralarda biz hep kuzu güderdik, inek güderdik. Şu çeşmede ineklerimizi suladık. Annem bu tarafa dönecek.
Tamam, dursun burada, yürüyelim.
Bir şey yaparsa baba, arabalar çarparsa halamın bu şeylerine bak, gazlarına bak. Orada yıkanıyorlar. Şuraya. Burnunu soksan yeter annem. Çok içeri girmesin. Bunlar hep tesbih çiçekleri ama açmamışlar. Bunlardan biz kendimize taç örerdik. Kuzu koyun giderken. Tesbih çiçekleri açmamış ama bunları çekmeye geleceğim size. Abla, halam evde mi acaba? Bu videoda bol bol böyle yeşillik, doğa resmi olacak. Bizim burası biraz daha hani şehre göre yukarıda kalıyor ya abla.
Hı hı. Daha köy yani. O yüzden.
Artık dışarıdakiler, Bursa'dakiler gelmeye başlamış köye. Burada da kuş boku var. <laughs> Çekilmiyor. Silik silik. Burada bizim bağımız vardı. Yani kiraz, üzüm, yemiş, incir, vişne. Ben erik. Ben evlendikten sonra gördüm kiraza para verildiğini, soğana para verildiğini ve çok şaşırmıştım. Kayınvalideme sordum. Dedim siz bunları satın mı alıyorsunuz? Neyle alacağız be canım dedi bana. Ondan sonra vallahi çok şaşırmıştım. Biz kiraza para vermeyiz, kavuna, karpuza. Yani aklınıza gelebilecek her şeye biz bir patates ekilmezdi bizim köyde.
Yani alıyorlar bir kilo, yiyorlardı. <laughs> Biz akşam oldu mu tarladan geldi mi gidiyorduk hemen bağda yakınımızda. Canımız ne isterse toplayıp doldurup gider evde yerdik.
Ya, ben çok özledim işte bir şey dalından yemeği. Mesela dut.
Az kaldı abla.
Dut. Çok severim dutu dalından yemesini.
Var işte bahçemizde.
Kiraz. Bir de hiç ilaç milaç yapmıyorlardı. Şimdi her şeyi ilaçlıyorlar.
Hiç hayır hayır. Gene ilaçsız bizim köyde abla. Bir bağ gazımı yapardık. Dibine hayvan gübresi veya kül götürürdü babaannem.
Evet. Bir gözyaşı.
Baksana. Ha, aynen. Baksana ablacığım, herkes meyve bahçesi kurmuş.
Sana çok güzel elma demişler.
Esra, azıcık yavaş gidelim. Ceviz ağaçları. Burada döküleni edeni tabii ablacığım. Millet doğaya dönüyor ablam, sen işe yapıyorsun. Evet. Bizim burada kiraz ağacı, erik ağacı dalından yıkılır. Kimse de kimsenin şeyine gidip dalını budağını hiç kırmaz. Git annem git. Abla önce mezarlığa mı gidelim, dama mı gidelim?
Evet, önce mezarlığa gidelim.
He?
Mezarlığa gidelim önce.
Tamam. Burası da benim okuduğum okul. Lojman. Tabii ki babacığım küçükmüş.
O zaman ismini
He, bura bura. Hala öğrenemedim be Esra.
Evet ya.
Vallahi 500 bin defa geldik hala orasına. Kan çiçeklerini de çekeceğim. Tesbih çiçekleri açmamış. Bu Bursalılar burada gelmiş sohbet ediyorlar. Allah'ım yarabbim.
Bu defa aşağıdan değil mi?
Hayır, buradan ay Es.
Buradan buradan. Anası gibi yol bilmiyor.
Burasını karıştırıyorum ya.
Evet, biz annemizi babamızı ziyaret edelim. Arife gününden. Ondan sonra tekrar videoya devam ederiz. Herkes gelmiş böyle anasını babasını ziyaret etmeye. Allah tüm ölmüşlerimize gani gani rahmet eylesin.
Ahmet.
Şurası bizim soğan tarlasıydı. Burada çok güzel soğan yetişirdi. Annem yukarıda mı kaldı?
Geçtik.
Tertemiz toparlattırdık mezarları. Benim efendim doldururuz abla bir yerden. Selamün aleyküm babacığım.
Yani çiçek kalmamış iyice. Bir tek sedum kalmış.
He. Dikeriz ablacığım. Dikeriz, alırız. Pasır pasır dedikodumu yapma orada. Ay.
Nasıl bitmiş bu? Bak şey de kalmış burada. Aa küpeli.
Duruyor mu?
Patlamış bak.
Ay inanmıyorum.
Ay maşallah kız.
Gerçekten mi? Nasıl durmuş kız orada?
Aa, bütün sukulentler gitmiş, küpeli patlıyor.
Ha. O az.
Şu ne? Ot mu bu da?
Ot.
Ot. Bunlar benim dedem, babamın babası. Diğeri Fevziye ninem, dedemin annesi. Bu Halil dedem, dedemin babası. Bu rahmetli babaannem. Bu amcam. Babaannemin mezarını halam doldurtturmamış. Yani bunlar öleli çok oldu vefat edeli. Böyle kimsesizler mezarlığı gibiydi burası. Ben de gücümün yettiği kadar şu şekil yaptırdım. Halam beğenmemiş. Yıktıracağım ben, mermer yaptıracağım demiş. O yüzden toprak doldurmayı bırakmışlar. Yani dedem öleli 42 sene olmuş.
Senedir yaptırmamış.
O kadar perişandı ki mezarlığa. Ben böyle toplatınca artık ister yıkarlar ister yıkmasınlar. Keyifleri bilir de. Ben yani kıyamadım atalarıma, dedelerime. Kimsesiz gibi yatmalarına. Dedelerimden çok miras kaldı ama kimsenin de aklına gelmedi yıllar içinde. Bir anamız babamız var, bir mezarını toplatalım diye. Ben de ucuz pahalı böyle toplattırdım mezarlarını. İçim el vermedi. Ben atalarıma çok düşkünüm.
Ah benim dedem. Şu dedecağızım. Dedecağızım. Fevziye ninem çok erken ölmüş. Dedem bir daha evlenmemiş rahmetli. Yanına girer yatardık. Cüzdanından para alırdık. Hiç sesini çıkarmazdı bize. Birimiz ona sarılırdık ablamdan, birimiz de cüzdanından para alırdık. <laughs> Ay. Fevziye ninemi hiç görmedim. Ama benim ona çok benzediğimi söylüyorlar. O yüzden ilk önce Fevziye nineminkini yaptırdım bana <laughs> benziyor diye. Bu da amcam. Komiserdi o amcam. Böyle. Aralarında bazı tatsızlıklar vardı ama herkes burada şimdi sessiz, sakin, koyun koyuna yatıyorlar. Dünya malı dünyada kalıyor. Ben videomu bitiriyorum. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın. Şelale falan var. Oraları da çekeceğim. Bakın. Doğa, güzellik doğa. Bu ne çiçeği abla?
O böyle sarmaşık o.
Allah Allah, sübhanallah.
Sarmaşık menekşe.
Allah.